Ateş burcuysanız Ağustos'un başında eviniz, taşınmanız, alım satım işleriniz hız kazanabilir.
Hı hı.
Haritanızda Mars retrosu yok ise 29 Ekim 2022 18 Ocak 2023 tarihlerine işinizi bırakmayın.
Hı hı.
Sevgili boğalar, şimdi en büyük tarihlerden geçiyorsunuz, haberiniz yok. İkizler burçları, bana kulak verin. Mars sizde geri gidecek. 29 Ekim'de başlayacak. Hayatla ilgili 29 Ekim'e kadar ne yapmak istiyorsanız yapın. Yengeç için bir devir bitiyor, yeni bir devir başlıyor. 13 Temmuz'dan bu yana zaten gökyüzü ona doğru akıyor. Bu büyük bir yayın olacak şu an. Çünkü bu bilgiyi bir tek senin kadar böyle samimi olduğum bir moderatöre verebilirim. <laughs> Örneğin Aslan burcusunuzdur. Bak daha spesifik bir örnek vereyim. Boşanmışsınızdır. Bu dönemde nafaka ile ilgili bile kavgaya tutuşabilirsiniz. Merkür Retrosu Terazi burcu olup da hukuksal sorunları varsa çözülmeye yönelik gidecek. Eğer hukuksal sorunlarınız yoksa dikkat edin. Sevgili balık burçları, bekarsanız bu tarihlerde birileriyle tanışabilirsiniz. Çok sevebilirsiniz, aşık olabilirsiniz. Hayat arkadaşınız da olabilir ama
Burç burç hangi tarihlerin kritik olduğunu, neden dikkat edilmesi gerektiğini o tarihlere bir konuşalım.
şimdi öncelikle 2022'nin 1 Ağustos'unda siyasetçileri ilgilendiren bir takım iddialı bir gökyüzü olayı var.
Hı hı.
Bunun adı Mars-Uranüs kavuşumu. 1 Ağustos'ta böyle bir hengameyle girebiliriz. Bu yeri gelir net İsrail ilgilendirir. Yeri geldiğinde ABD Başkanı'nı ilgilendirir. Bizim de gündemimizde ateş burçlarını yakından ilgilendirir.
Hı hı.
Ateş burçları kimdir? Koç, Aslan, Yay. Yani eğer ateş burcuysanız Ağustos'un başında eviniz, taşınmanız, alım satım işleriniz hız kazanabilir.
Hı hı.
Ama 29 Ekim'e kadar hiç kimseye de çok da ciddi bir tarih vermiyorum. 29 Ekim'de eğer Mars Retrosu'na dolmadıysanız haritalarınızdan mutlaka, artık astroloji ne kadar popüler konu olsa da hepimizin ilgi alanına giriyor. Kişisel haritanızdan haberdarsanız, haritanızda Mars Retrosu yok ise 29 Ekim 2022 ve 18 Ocak 2023 tarihlerine işinizi bırakmayın.
Hı hı.
Hatta düğün bile bırakmayın. Yani düğününüzü yapacaksanız 29 Ekim'den önce evlenin.
Önce yapın.
Evet, bir de 29 Ekim ya, yani bende de böyle yazarken hep çağrışım yaptı.
<chuckles>
Mars'ın yavaşlaması 29 Ekim'de başlıyor ve Mars gerilemesi çok eğlenceli değildir. Çünkü Mars mücadele gezegenidir. Mars geri giderken hepimizin biraz daha birbirine sabrı, toleransı azalır. Hadi sen yapsana Simgeciğim, sen niye yapmıyorsun gibi böyle bir meydan okuma tavırları yükselir kişilerde.
Hı hı.
O yüzden de Mars gerilemesini işimizi bırakmıyoruz. Sonra gelelim Hani sanırım şeyi toparladık. Korkunç astroloji senaryolarından herkesi kurtardık. Burçlara özel özellikle de. Şimdi geldim Koç burcuna.
Kesinlikle.
Koç burcuna diyorum ki 28 Temmuz 2022'den 28 Ekim'e kadar burcunuzda hareket eden Jüpiter geri gidecek. Sonra Balık burcuna geçecek. Sonra geri gelecek. Yani bu bizim zamanında Suriye Savaşı'nı başlatan Jüpiter Koç seyri size 2010 yıllarında, 2011 yıllarında neyi tecrübe ettirdi?
Hı hı.
Bakın orada şehir değiştirdiniz. Evlendiniz. Sevgili koçlar, hayatın hangi bölümündeydiniz? Çok yoğun bir ilişki içindeydiniz ya da kariyerinizin en büyük yükselişini yaşadınız. Bunlar sizin kendi doğum yılınızla ve diğer gezegenlerle hatırlayacağınız tecrübeleriniz. Eğer oralardaki tecrübelerinizi hatırlar da bugünlerde de değişim içindesiniz. Bu tarihlere dikkat edin. O yüzden de kendinizi bu Temmuz'un 28 Ekim, Temmuz'dan itibaren 28 Ekim'e kadar örneğin iş ayrılığına karar vermeyin, iş değiştirmeyin. Şans gezegeni bir önce bir düz seyrine geçsin. Şans gezegeni sizin burcunuzda hareket ediyor. O yüzden de hayatınızda fırsatlar önünüze gelebilir. Eski tecrübelerinizi hatırlayabilirsiniz. Fakat böyle büyük değişimler ya da işte büyük değişimden kastımız da kariyer muhakkak.
Hı hı.
Öncelikle de bunu planlayalım, söyleyelim. Kariyerle ilgili böyle büyük bir iş ayrılığına, çıkışına, yıkmaya, dökmeye, yeniden başlamaya ya da hadi iş yeri kuracağım. Yani biz yılın sonunu konuştuk şimdi. Sen şimdi dünya bu kadar hararetliyken nakitte kal diye böyle şeker bir tablo çizerim. <laughs> Gördüğün gibi gayet şekerim farkındaysan.
Evet, harikasın.
Yeni astrolog tavrı bu. Nakitte kal <laughs> diyebilirim.
<laughs>
Burada tavsiyem 28 Temmuz, 28 Ekim tarihlerinde Koç burçlarına birazcık bir hatırlamaya çalışsınlar geçmişi, neler tecrübe etmişler. Bir de işle ilgili büyük kararlar almasınlar. Geldik boğa burçlarına. Sevgili boğalar, şimdi en büyük tarihlerden geçiyorsunuz, haberiniz yok. Ben şimdi sizi oradan yakalamış oldum. Neden? Bugün Mars Boğa'da, burcunuzda savaş gezegeni. Unutmayın yani savaş deyince insan hayatında astrolojide mücadelemiz. Bazı insanlara deriz ya biz ataletsiz, ataletlisin, ne kadar rahatsın, harekete geçmiyorsun.
Hı hı. Hı.
Orada haritasında Mars'a bakmamız gerekiyor. Şimdi neredeyse Mars Boğa burcunda hareket ediyor ve Boğa burcunun dizinin dibinde oturuyor. Dolayısıyla da Mars Boğa'da, Uranüs Boğa'da, Kuzey Ay düğümü Boğa'da, Boğa burçları burada biraz daha atalete veya beklemeye ya da işte yıllık izinlerini üst üste alıp hadi ben gidiyorum ne haliniz varsa görün gibi bir duygu durumuna geçmiş olabilirler. Ve biraz daha yorgun hissedebilirler. Ama ben onlara şunu söyleyebilirim. Mutlaka harekete geçin. Eğer çocuğunuzun okulunu değiştirecekseniz ya da taşınacaksanız ya da bir takım düzenlemeler yapacaksınız. Hatta kredi bile çekeceksiniz. Bunları bu tarihlerde bitirin. 8 Kasım haftasına kalmasın. 8 Kasım haftasına bir tutulma var. Tam ay tutulması. Her ne kadar Türkiye'den gözlemleniyor olmayacak olsa da sizin haritanızda yeni bir başlangıcı, bir süreci işaret ediyor. Bu başlangıcın adı da stresli yorumlamayın, pozitif yorumlayın. Ama o güne de iş bırakmamanızı tavsiye ederim. Değişime bugünlerde hadi biraz da ben dinleneyim kafasıyla hareket etmemenizi sıkıca tembihledim sanırım boğalara ve ikizlere geldik.
Harika.
İkizlerde zaten Mars geri gidecek. 29 Ekim 2022'de başlayacak. 14 Ocak. Onun salıntısını da alırız. Biz 18 Ocak'a kadar götürüyoruz. İkizler Burcu kim vardı? Boris Johnson vardı. Trump vardı. Bizim Ekrem İmamoğlu'muz var. Ondan sonra o kadar çok ki Ay Burcu Türkiye'nin ikizler. Türkiye'nin duyguları değişir. İkizler burçları, bana kulak verin. Mars sizde geri gidecek. 29 Ekim'de başlayacak. Hayatla ilgili 29 Ekim'e kadar ne yapmak istiyorsanız yapın da o günden sonrasında birazcık kenara çekilip gözlemleyin. O kadar büyük mü Zeynep? Bu korku olarak algılamayın. Bazen hani olur ya, işte okullar kapanır, çocuğumuzu alırız, bir yere gideriz değil mi? Hani o hengame, o gün okul şeyi biter. Bu hengamelerinizi şimdiden bitirin. Taşınmak istiyorsanız taşınmanız, iş değiştirmek istiyorsanız iş değiştirmeniz. Kararsızlığınızı katiyen yönetin. Kararsızlığa meali yok sevgili ikizler burçları. Çünkü duygularınız değişecek. Bu 77 gün size çok şey öğretmeyi planlıyor. Fırsatlar da çıkarmak istiyor. Fakat fırsatlarla krizler yan yana yürüdüğü için ikizlerin biraz duygularını yükseltebilir.
Evet.
İkizler çok çabuk karar alır, çok da çabuk vazgeçebilir. Onlara çift karakter demiyoruz, kaygılı diyoruz arkadaşlar. Kaygılı. Kaygılı burçlar bunlar. Ve bu tarihte
Biz başka bir şey de diyoruz bazen aramızda Zeynep'ciğim ama şimdi kalp kırmaya gerek yok.
yani evet. İki yüzlü diyorsunuz, iki yüzlü değil mi?
<laughs> Hayır, hayır. Biraz dengesiz diyorum zaman zaman ama şöyle, kimsenin kalbini kırmayayım.
Çok sert yorum yapmışım ben de.
Benim en yakın arkadaşlarımdan 3'ü ikizler. O yüzden ben ikizleri çok severim yani. Hiç de laf ettirmem.
Çünkü yay burcusun ve ikizler senin tam karşıt burcun.
Evet.
Bak bunun söylemesi seni de ilgilendiriyor.
Evet, evet.
Sen de 29 Ekim'e kadar taşınma, işte neyse planlama, bütün düzenlemelerini yap.
Evet.
Ondan sonra düzenleme yaptıktan sonra da al kahveni, geç Mars'ın karşısına.
Evet.
Çünkü Mars senin karşına geçecek ve orada 77 gün geri gidecek. Eğer ortalığı toparlarsak Mars bize dokunmaz mı? Evet, dokunmaz. Daha önce Mars ne zaman geri gitti?
Dokunmaz.
Hatırlayalım, 2020'nin Kasım, Eylül, Ekim aylarında. Biz Eylül, Ekim aylarında ilk ekonomik krizini o günkü bakanımızla yaşadık.
Evet, doğru.
Sanırım somut örneği de verdim. Çünkü ben o gün de Mars geri giderken astrologtum. Bugün de astrolog, inşallah yarın da olacağım. O yüzden de Mars retroları hangi burçta geri gittiğinden çok o 77 gün bize mücadele edeceğimiz yeri öğretir. Peki mücadele edeceğimiz yer ne olabilir? Yarım bıraktığımız işler olabilir. O yüzden o işleri bırakmıyoruz. Ben ikizleri koruyup kollamaktan astrolog olarak bayağı bir övündüm.
<laughs>
Sen ikizleri zaten seversin. İnsanlar karşıt burcu daha iyi anlaşır.
Evet.
Balık başakla, yay ikizlerle, terazi koçla, akrep boğayla daha iyi anlaşır. Ama bunları yıllardaki gezegen konumları da ayırabilir. Dedikten sonra ikizleri bu kadar konuştuk.
Kesinlikle.
Kimse kızmasın, hemen yengece geçelim. Yengeç için bir devir bitiyor, yeni bir devir başlıyor. 13 Temmuz'dan bu yana zaten gökyüzü ona doğru akıyor. 13 Temmuz 11 Ağustos tarihlerine dikkat ederler ise, şimdi bugünler hem onlar için güzel günler hem de sıkışmalı günler, baskı kuran günler. Onlardan çok beklentisi arttı çevresindekilerin. Sevgili yengeçlere diyoruz ki işte ailede kardeşler, miras, ekonomik konular, alım satım, gençler varsa gençler, buralarda bayağı bir şekilde mücadele etmek zorunda kalacaklar. O yüzden de 13 Temmuz 11 Ağustos'u yönettikten sonra zaten siz Mars Retrosu, Merkür Retrosu, 8 Kasım'daki tutulma hepsinin üstesinden gelirsiniz. Çünkü 2008'den bu yana gelen hayatınızdaki bir devir kapanıyor ve bu da 2023 Nisan'da yeni bir devir olarak başlayacak. Hayata bakış açınız değişecek. Deneyimlerinizi çok daha hayata geçirebileceksiniz. Sizi ne kadar evcimen diye anlatsalar da siz evinizi sevseniz de aslında dünya vatandaşısınız. Biraz çabuk küsersiniz. İşte bugünlerde de küsme tarihlerinden geçiyorlar. Bu aralar estetiğe kafa yoruyorlar. İşte erkekse yengeç saç ektiriyor olabilir, kilo vermeye çalışıyor olabilir. Kadınsa zaten bugünlerde Venüs yengeçte, yalnızsa hani bana ilişki, ben yalnız mı kalacağım, bekar mı kalacağım diyordur. Örneğin evli ve çocuklu yengeçse acaba ikinci çocuğumu yapsam yoksa yapmasam mı, bugünler doğru tarih mi diye düşünüyordur. Bir de bana şu çok soru geliyor. Hazır yengeçte konuşurken, Venüs'te yengeçteyken müsaadenle böleyim bu yengeç burçlarını.
Estağfurullah.
Arkadaşlar ben hangi ay hamile kalayım gibi bir soru soruyorsunuz astroloğa ama retroya doğum getirmekten daha tuhaf bir şey olamaz. Ne zaman hamile kalacağınızı değil, o çocuğu retronun ya da tutulmanın ortasına doğurmamayı planlayın. Çünkü iki insan birbirini severse bu ana kadere girer. Astrologlar da Allah'ın işini pek bilemezler. İki insan hareketini okuyabiliriz. Boris Johnson'ın haritası vardı. 64'lüydü, gideceğini öngörebilirdim. Ama bir insanın ne zaman çocuk yapması gerektiğine bir kişi kendi karar vermeli. Ama diyorsanız ki ben astrolojiden de feyz almak istiyorum, hani hava durumu gibi diyorsanız, bugün hamile kalıp da Mars retrosunda çocuk doğurmayın.
Yani çocuğun ne günahı var? Retrolu niye doğsun? <laughs>
<laughs> Ama bir şey sorabilir miyim burada? Plansız hamilelikler ne olacak? Yani hani planlıyorsa.
Onu da işte onu demek istiyorum. Ya, o zaten ilahi düzenin bir parça. Onu sistem planlıyor.
Hı hı, hı, anladım.
O sistemin yani ona karışamazsınız. Yani Allah'ın işine karışılmaz.
Karışılmaz. Hı hı.
Mesela bana soruyorlar sezaryen için. Ne kadar yanlış bir soru. Ya sen orada Merkür geri gidiyor zaten. Yükseleni tipini anlatır. Sen niye yükseleni belirlemeye çalışıyorsun ki? Artık bilgi bu kadar yaygınlaştığı için ben farkındaysam bu konulara çok girmem. Ondan sonra bu konuları artık paylaşabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuğunuz da zaten yıldızınız barışıktır. O zaten sistemde vardır. O yazılıdır. O sistemle sizin aranıza kimse giremez.
Tabii.
Etmeyin, eylemeyin. Buralara da çok böyle acaba şurada mı olsun, böyle mi olsun? Bunun koordinatları yok arkadaşlar. Ama yok illa hani oldu tedavi görüyorsunuzdur. Veya bunu gerçekten sisteme koyabiliyorsunuzdur.
Hı hı.
Yani onu biliyorsunuzdur. O zaman retroya denk getirmeyin. Bak mis.
Hı hı.
9 ay sonra doğacağını hepimiz biliyoruz Allah'ın izniyle, değil mi?
Biliyoruz zaten.
Bak biz buradan bakmıyorlardı.
<laughs> Harika.
Bu büyük bir yayın olacak şu an. Çünkü bu bilgiyi bir tek senin kadar böyle samimi olduğum bir moderatöre verebilirim. Ne dersin?
<laughs> Harikaydı bu bence gerçekten harikaydı.
Çünkü şey diyorum ben, Zeynep Hanım ikinci çocuğu ne zaman doğuruyorum? Şimdi ne zaman doğurayım değil, ne zaman doğurma. Gerisi sende.
Geri- <laughs> Çok güzeldi.
Onu yapmaya çalışıyorum. Sevgili yengeçler, 13 Temmuz 11 Ağustos'a dikkat ediyoruz. Gerisi sizde. Bunlardan sonrasında bana dersiniz ki ben işte gayrimenkul almak istiyorum. Borca gireyim mi? Korkuyorum. Korkmayın. Çünkü yeni bir devir başlıyor sizde. Ekonomik güçleriniz artacak. Eski popüler günlerinize geri döneceksiniz. Kırgın olduğunuz arkadaşlarınızla barışacaksınız der ve aslan burçlarına geçerim. Sevgili aslan burçları, 11 Ağustos 2022'den 7 Mart 2023'e kadar dikkat edin derim.
7 Mart.
Çünkü Satürn geri gidecek Kova burcunda 7. evinizde ilişkilerinizi bozabilir. Örneğin Aslan burcusunuzdur. Bak daha spesifik bir örnek vereyim. Boşanmışsınızdır. Bu dönemde nafaka ile ilgili bile kavgaya tutuşabilirsiniz. Ya işte insan yani. İnsan hangi alanda hangi dertte, hangi burçtan çok.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Dolayısıyla oradan o derdin içindeki burca bakmak lazım. Sevgili aslanlar, 11 Ağustos 2022'den 2023'ün 7 Mart'ına kadar sizi hayat bazı konularda düzenleme yapmak istiyor. Satürn Kova'da nasıl dünyayı bir resesyona sokmak istiyor, ekonomik bir buhranın içinden geçirmek istiyorsa siz de paranıza dikkat edin. Herkes etsin ama size böyle bir takım sürprizler olabilir. İş yeriniz kapanabilir, iş yeriniz taşınabilir, küçülmeye gidilebilir ya da aniden yurt dışına çalışıyorsunuzdur bizi dinlerken.
Hı hı.
Burada da bir takım dengelerde değişiklikler olabilir. Paranızı ve yarınınızı planlayarak hareket edin. Bu tarihlerde bunu korku olarak değil, tavsiye olarak alın nacizane.
Hı hı.
Hı hı.
Der ve sevgili Başak Burçlarına geçerim. Başak Burçları 28 Ekim 20 Aralık 2022 iş bırakmasınlar. Çok güzel bir böyle tavsiye verdikten sonra çok mutlu oluyorum, biliyorsun değil mi? Geri çekiliyorum. Ne isterseniz yapabilirim.
Tabii. Ben daha ne yapayım desen yeridir.
28 Ekim'de Mars zaten İkizler Burcu'nda olay çıkarmayı planlıyor.
<laughs>
Siz de değişken burçsunuz biliyorsunuz. İkizler sizin kardeş burcunuz. 20 Aralık'a kadar ha tutulması, Mars'ın işte iddialı günleri derken 20 Aralık'tan sonra önünüz açılabilir. Örneğin şu an bir işiniz vardır, projeniz vardır yetiştirmeniz gereken ya da bir vize vardır ya da bir yurt dışı planınız vardır. Buralarda dengeler değişebilir. Yedek plan yapmayı sever Başaklar. Çünkü kaygıyı severler.
Hı hı.
Kendilerini kaygıyla update eder, güçlü tutarlar. Korkuta korkuta hareket ederler. Severler onlar. Titizlikten çok korkuyu severler ama bunu da hiç kimse dile getirmez. O yüzden de o kaygıdan dolayı yedek planlarınız var zaten. O yedek planlarınızı hayata geçireceksiniz. A'sı olmasa B planınız hayata geçecek ve 2026'ya kadar da devam edecek. Örneğin 2022'nin son aylarında işe girdiler, yeni bir proje aldılar, bir borca girdiler diyelim.
Hı hı.
2026'a kadar da bu iş projesi devam edecek, para kazanacak ya da o aldığı ev ya da yaptığı yatırım kazanacak. Çünkü artık Jüpiter-Neptün kavuşumuyla Nisan ayından bu yana aslında sırtındaki yükleri Başak Burçları'nın da biraz azalmaya başladı derim.
Hı.
Ve bu arada da Türkiye'de değil sadece, dünyada da, bizim ülkemizde de şeyde de çok, meclisimizde de çok. 1962-69 arası doğan herkesin haritasında çok Başak vardır. 62-69 arası doğan herkes jenerasyon gezegenlerin ikisi Başak'tır.
69 arası. Hı hı. Neden?
Bu iki jenerasyon gezegenin üstünde, yani Jüpiter karşıtlığı, Neptün karşıtlığı ve Mars'ın gerilemesinden alacağı 90'lıkla çok iddialı kararlar verecek.
Hı.
Bunların başında Boris Johnson 64'lüdür, gördünüz. Dedi ki baby'ler dedi, çıktı gitti. <laughs> Kısa bana kadar.
<laughs>
Dolayısıyla bunun gibi böyle ani işte kararlar alan 60'lara çok şahit olacağız. O yüzden de hepimizin ailesinde, çevresinde, yöneticilerinde, parlamentolarında 60'lar var.
Var. Çok var dediğin doğru.
Başaklar dediğinizde orayı çok dinlemek lazım. Sadece Başak Burçları deyip geçmemek lazım. Ve geldim terazi burçlarına.
Hı hı.
10 Eylül 3 Ekim tarihleri arasında, 2022 tarihleri arasında dikkat etmelisiniz. Çünkü Merkür burcunuzda geri gidecek. Zaten buralarda çok iddialı kararlar alacaksınız. Burası Tarkan'ı da ilgilendirir, Putin'i de ilgilendirir. Türkiye'deki bütün terazi burçlarını ilgilendirir. Türkiye'nin haritasındaki terazileri ilgilendirir. Türkiye'nin haritasında birçok gezegeni terazidedir. O yüzden de bu Merkür retrosu daha kolektif geçecek.
Hı hı.
Sadece terazileri ilgilendirmeyecek. Eğer buralarda Merkür Retrosu terazi burcu olup da hukuksal sorunları varsa çözülmeye yönelik gidecek.
Hı hı.
Eğer hukuksal sorunlarınız yoksa dikkat edin. Ani olaylara karışmayın ya da ne bileyim işte bir ev meselesi bile olabilir. Yolda artık otopark meselesi bile nerelere gidiyor. Buralarda dikkat edin derim. Bu da tarih olarak 10 Eylül 3 Ekim tarihleri arasındaki Merkür Retrosu'nu söylüyorum sevgili terazi burçları. Ve geldim akrep burçlarına.
Harika.
25 Ekim'de Akrep Burcu'nda yaşanacak güneş tutulması önce 83 yılında doğanları, sonra 85'e kadar doğanları ilgilendirir. Çünkü Satürn'leri Akrep'te. Satürn Akrep demek Türkiye'nin 2013 yılına geçtiği yıllardan bir benzerinden geçmesi demek. O yüzden de 83-85 arası doğan herkes bir kere gündeme gelecek Türkiye'de. İster Kıvanç Tatlıtuğ deyin, isterseniz Reza Zarrab deyin. Benim için fark etmez. Hepsini alabilirsiniz. Çünkü hepsinin doğum yılını yakından ilgilendiriyor Satürn Akrep döngüsü. Çünkü tutulma sadece o burçta etkili olmaz. Haritanızdaki o jenerasyon gezegenini harekete geçirir. Bu da şu demektir. 25 Ekim'de Akrep Burcu'nda yaşanacak güneş tutulması Ekim boyunca tüm Türkiye dünyada konuşulacak. Türkiye kendi içinde büyük kararlar alacak. Eski konular tekrar gündeme gelecek. Akrep burçları da aynı duygudan geçecek. Türkiye hararetlenip hareketlendikçe akrep burçları da aynı duyguyu yaşayacak. Eğer çocuğunuz akrepse o döngüdeki duygu çıkışlarını, enerji hararetini yönetin. Eğer burcunuz akrepse o tarihlere çok büyük işlerinizi bırakmayın. Mesela işte zam konuşacaksınız, o tarihte konuşmayın. Örneğin bir yöneticiyseniz o tarihlere bütün işlerinizi bitirin. O tarihlerde bir projeyi de hayata geçirmeye çalışmayın.
Başlat.
Bekletin.
Evet.
Bekletmek bazen iyidir. Daha iyi görmenizi, daha işi dinlenerek başlamanızı sağlar der. Akrep burçlarına burada farkındaysan net bir kırmızı çizgi, bir çerçeve çiz.
Çok netti. Evet.
Net çünkü tutulma akrepteydi.
Şuna çok seviniyorum Zeynep aslında. Yayla devam edeceğiz. Benim de burcum olduğu için hatta ben de not alacağım. Bence şu harika oldu bu yayında. Gerçekten orta diyebileceğimiz kadar, orta vade diyebileceğimiz kadar geniş zamanlardan söz ediyoruz.
Evet, evet.
Yani 25 Ekim'e kadar projenizi halledin diyorsun. Bir zahmet hallediverin yani sevgili akrepler. Biz önümüzdeki hafta demiyoruz.
Evet.
Ya da işte bir ay sonra da demiyoruz.
Tabii.
Yani 25 Ekim'e kadar epey süre var. Bence bu yayın şu bakımdan çok harika oldu. Bu kırmızı çizgileri bir hafta 10 güne sığdırmadık, sıkıştırmadık. Onlara geniş zamanlar verdik. Neleri bitirmeleri ya da nelere hazırlanmaları gerektiği konusunda. O yüzden içime ayrı bir sindi. Sana şimdiden teşekkür ediyorum.
Yani biraz işi yaptığımız zaman böyle astroloji zaten kolektiften bireysele inen Şey böyle kat kattır.
Hı hı.
Ne kadar şu an biz Dante'nin cehennemi gibi dünyayı görsek de aslında bunlar düzelmeye de yönelik gidecek. Yani ama süreçler, yorgunluklar ve tabii kazananlar ve kaybedenler olacak.
Tabii, gelecek.
O yüzden biraz daha burada sabırlı olun.
Doğru.
Hiç sizi korkutulmasına izin vermeyin. Geçin o korku duvarlarını. Bakın son bir aylık haberlere bakın. Uçak düştü mü düştü. Savaş devam ediyor mu ediyor.
Evet.
Biz de bomba da gördük mü? Gördük. Türkiye'de bir takım yangınlar, depremler gördük. İngiltere'de zamansız başlayan yangınlar gördük. Yani burada kafamızı uzattığımızda dünya tüm hızıyla dönerken bir takım eksiklerini de ortaya döküyor. Sadece daha kötüye gidiyoruz mesajı vermiyor. Biz eksiklerimizi de görüyoruz. Ben buradan bakmaya çalışıyorum astrolojik olarak ve bunun da faydasını şöyle gördük hep birlikte.
Kesinlikle.
2022 Nisan'da pandemiden çıkacağız, maskeleri atacağız dediğimde insanlara böyle büyük bir ışık olmuştu. Şimdi de öyle tutunsunlar. Ve 2023'ün Nisan ayı Türkiye'de çok büyük dengeleri değiştirecek ama bunu olumsuz anlamayın. Türkiye geriye gitmiyor. Yani mesela çok büyük bir laf bu.
Hı, çok güzeldi bu.
Türkiye iç savaşa mı gidiyor? Türkiye çok şey yaşadı. Daha büyük şeyler yaşadı ama bu sefer düzelerek, toparlayarak, kökten düzenlerle gidecek. Yani onu da söyleyeyim açıkçası. Ve dünyada hani İslamfobiyi besleyemeyecekler. Mesela sen onu çok söylemiştin. İslamfobiyi besleyemeyecek kadar dünyanın ekonomik sorunları var. Mesela örgütler, milisler, bunların hepsi birbirine düşecek. Çünkü neden? Ortada başıboş gezen binlerce silah ve silah tüccarları var. Ve dolayısıyla da çok başka olacak. Burada en çok sıkışacakları söyleyeyim sana ilk 3 yılda hava sahaları, uçak şirketleri ve tabii ki de Uluslararası Futbol Federasyonu.
Futbol organizasyonları.
Çünkü futbol organizasyonu, para yok. Türkçesi bu. <laughs> Net bir şekilde oraya karışan kirli parayı, işte bir takım skandalları hepsini dinleyeceğiz.
Hı hı.
Lütfen bu yayını da izledikleri zaman bu bölümü de bana kesip atsınlar. Çünkü ben bazen çok büyük şeyler söyleyip unutabiliyorum.
Unutursun tabii ki, tabii ki ama bu söylediğin çok unutulacak bir şey değil. Harika. Devam edelim istersen yaylarla.
Sevgili yaylara geldim. Sevgili yay burçları 29 Ekim'den itibaren 77 gün boyunca 7. evinizde Mars Retrosu olacak. Evliyseniz eşinizin ailesindeki gümbürtüye, gürültüye, agresyona yükselmeyi yönetin. Bekarsanız o günlerde tanışacağınız kişinin hayatını iyi öğrenmeye çalışın. Bir takım eksiklerle gelebilir size. Sevgili yay burçları, eğer kurumsal bir yerde çalışıyorsanız ya da kamuda çalışıyorsanız, daha açık söyleyelim. Buralarda imzaladığınıza ya da aldığınız kararı ve çevrenizdekileri çok iyi duymaya çalışın. Çünkü etrafınızda dönen bir takım aksilikleri ve sizi yönlendirmeye çalışan, push etmeye çalışan ve kendi içine çekmeye çalışan, hatasını dahil etmeye çalışan kişilere maruz kalabilirsiniz. Peki ne olacak? Buraları iyi görürseniz zaten kimin oyunda kalacağını, kimden uzaklaşacağınızı daha net göreceksiniz. Yay burçlarının öncelikleri değişiyor diyoruz 29 Ekim'den ta ki 18 Ocak'a kadar 7. evinde geri gidecek Mars yüzünden. Sevgili Oğlaklar, 13 Temmuz 23 Mart tarihleri arasını zaten başladı. Aile konularında sağlık konuları, aile konularından gelen miras konuları, varsa ortak işleri, yine ekonomik konular. Çünkü Oğlak demek yönetici gezegeni Satürn demektir, para demektir. Malum Plüton son derecelerinde hareket ediyor Oğlak'ın ve dolayısıyla da bizi ilgilendiren 13 Temmuz 23 Mart arasında aile işi yapıyorsa, aileden gelen ekonomik konular, para, bunları iyi yönetebilirse ki buralarda bazen yönetmekle de ilgili değil bazen konular biliyorsun. Kardeş konuları, ortak şirket varsa, miras konuları varsa, ortak haklar varsa, ortak alınan bir şeyler varsa ya da ortaklık varsa buralarda bir takım sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunları iyi yönetin. Sanırım galiba Oğlak burçlarının ortaklı yapılardan ayrılma zamanı geldi diyor gökyüzü. Onu da 13 Temmuz 23 Mart 2023 tarihleri arasında Oğlak Burcu'na zaten hissettirmeye başlamış olabilir. Kova burçları 12 Ağustos'tan 12 Ağustos'tan 2023'ün Mart ayına kadar, yani Satürn Kova'dan çıkana kadar Kovalar hiç durmayacak. Hem çalışacak, hem üretecek, hem koşturacak. Aynı anda birkaç işi yapacak. Evliyse eş ailesi, çocuklar, çocukların okul hayatı, son dakika değişen programlar, bekarsa birden fazla iş yapmak isteyecek, eğitime yatırım yapmak isteyecek, yoğun bir tempoya girecek. Ve dolayısıyla 12 Ağustos'ta başlayacak süreç, gelen enerji pozitif yönde olacak ve 2023 Mart'a kadar da çok hızlı hareket edecek ve Kova burçları da bu tarihler arasında koşarak hareket ederken bazı konularda iki kere düzeltme yapacak. İşte örneğin Ağustos'ta taşındı diyelim, Mart ayında tekrar taşınması gerekebilir.
Gerekebilir.
O yüzden de sevgili kovalara biz burada diyoruz ki hız sizin işiniz ama bu tarihler arasında çok da hızlı olmayın. Ama hiçbir şey de ihmal etmeyin çünkü döngü hem fayda sağlıyor size hem de bazen dağınıklık da veriyor olabilir. Ve balık burçları 28 Ekim 20 Aralık 2022 tarihleri arasında sevgili balık burçları bekarsanız bu tarihlerde birileriyle tanışabilirsiniz. Çok sevebilirsiniz, aşık olabilirsiniz, hayat arkadaşınız da olabilir. Ama bu ilişki için bir şeylerden ödün vermeniz ya da kişiliğinizi masaya yatırmanız, ben neden bu kadar her konuda zorlanıyorum dediğiniz günler olabilir. Balık burçları kendiyle karşı karşıya kalacak. Ne zaman mı?
O çok fena.
28 Ekim 2022'den 20 Aralık 2022'ye kadar. Allah'tan süre kısa da kendisiyle kavgası da uzun sürmeyecek. Bu döngüde hem şanslısınız hem de kendinizle savaşa dikkat etmelisiniz. İnsan kendini hasta eder sevgili balıklar. Bu sözümü de unutmayın. Balık burçları
Zaten çok duygusallar değil mi?
Heh, bak Simge'yi nasıl yakalıyorum arkadaşlar. Balık burçları mıdır?
<chuckles>
Balık burçları önce savunmatiktir, sezgiseldir, son burçtur, sonlandırandır, bir şeyleri bitirendir, gözlemleyendir, hemen başlatmayandır. Toplumumuzda sessiz durduğu için duygusal olarak addedilir. Aslında çok da derin ve keskin kararlar alabilen bir burçtur. O yüzden de buraya döndüğümüzde, yani kitleye döndüğümüzde bu 28 Ekim tarihlerinde balık burçlarına önemli tarihler, buraya dikkat edin derken işte buralarda Suriye meselesinin başladığını 2011 sürecinde düşünürsek, 2010-2011 sürecini düşünürsek işte buralarda mültecilerin de ilgili ülkemizde misafir ettiğimiz diyelim ben buna tarihleri, oralarda kararları da ortaya çıkacak.
Hı hı.